Daire başı para, taşıma masrafları, 2 senede de bu binayı bitirme garantisi. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Bina çürük, diğer binalarda deniz kumu çıkarken bizim binamızdan levrek çıktı.
Eltim Hacerlerin kentsel dönüşüm olayı olmuş. Dijital göstergeli ledli fırın. Ben onu istiyorum.
Evler bence 2+1 değil, 4+2 olmalı. Kapalı otopark, havuz, cim olmalı. Ben cimsiz yaşayamam.
Bu binayı Almanlar yaptı. Bak şu kolona bak. Böyle bir şey var mı? Top atsan yıkılmaz ha.
Bizim binamız yeterli dayanıklılıkta değil.
Evet, depreme.
Hayır efendim, galaktik bir saldırıya.
Ne diyorsun Mehtap teyze?
Ben istemiyorum, hayır.
Niye la?
Bina yıkılırsa bu da gelecek benimle ya.
Yıktırtmam. Almanlar yapmış burayı.
Almanların yaptığı bina yıkılınca biz de yıkılmış sayılıyoruz.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.